Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca konu anlatım ve soru çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün siz değerli hocalarımız ile birlikte eğitim bilimleri ana başlığının altındaki eğitim yöneticilerinin yeterlilik alanları ve liderlik kuramlarına yönelik yirmi beş soruluk bir genel tekrar testi yapacağız. Bundan önce bir tane daha genel tekrar testi yapmıştık. Bununla beraber ikinci genel tekrar testiyle bu konuyu tamamlamış olacağız. Hazırsanız soru çözümümüze başlıyoruz. Soru bir. Toplam kalite yönetimi felsefesinde bir problemin kök nedenini bulmak için kullanılan ve balık kılçığı diyagramı olarak da bilinen teknik aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocalarım, burada e, T K Y dediğimiz toplam kalite yönetimi diye bir e, yöntem, bir teknik, bir model de var. Buradaki e, balık kılçığı diyagramı olarak bilinen teknik hangisidir diye sorulmuş. Burada cevabımız e, Ishikawa, e, Ishikawa diyagramı olacak. E, Kaoru Ishikawa tarafından geliştirilen balık kılçığı yani sebep sonuç diyagramı bir sorunun altında yatan kök nedenleri hocalarım. Bakın, bir sorunun altında yatan kök nedenleri e, gör, görselleştirmek için kullanılan bir nedir? Teknik olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız da seçeneği olacaktır. Soru iki. Karabulut Hoca okulun bütçesini yönetirken okulun parası benim param değildir, milletin emanetidir diyerek her harcamayı şeffaf bir şekilde panoya asmakta ve okul aile birliği ile harcama kalemlerini tek tek incelemektedir. Karabulut Hoca'nın bu davranışı etik liderliğin hangi ilkesiyle doğrudan ilişkilidir? Karabulut Hoca'nın e, harcamayı şeffaf bir şekilde panoya asması, okul aile birliğine kalem kalem yaptığı her işlemi anlatması nedir hocalarım? Hesap verilebilirlik olduğunu ortaya koymaktadır. Soru üç. Okul yöneticisinin okulun mevcut durumu ile ulaşmak istediği gelecek durumu arasındaki farkı analiz edip bu farkı kapatmak için yol haritası belirlemesi hangi yönetim e, süreci olarak karşımıza çıkmaktadır? Burada değerli hocalarım mevcut durum ile e, gelecekteki durumun farkını analiz edip bu farkı kapatmak için yol haritası belirlemeye ve stratejik bir planlama yapma diyoruz. Stratejik planlamada neredeyiz? Nereye gitmek istiyoruz? Ve oraya nasıl gideriz sorularına cevap arayan uzun vadeli bir yönetim süreci olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Soru dört. Karabulut Hoca okulundaki bir öğretmenin ders anlatırken sürekli aynı yöntemleri kullandığını ve öğrencilerin sıkıldığını fark etmiştir. Öğretmeni odasına çağırıp uyarmak yerine onu farklı yöntemler kullanan başarılı bir başka öğretmenin dersini izlemeye davet etmiştir. Karabulut Hoca'nın uyguladığı bu mesleki gelişim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Kendi arkadaşlarını daha tecrübeli, daha bilgili, daha donanımlı başka öğretmen dersini izlemeye davet etmesi akran gözlemi olarak ne olmaktadır? Karşılık bulmaktadır diyoruz. Bir öğretmenin meslektaşının dersini izleyerek iyi örnekleri görmesi ve tecrübe paylaşımında bulunması akran gözlemi veya akran koçluğu kapsamında değerlendirilebilir diyoruz arkadaşlar.
Soru beş. Liderlikte durumsallık yaklaşımına göre liderin başarısını etkileyen en önemli faktör nedir? Durumsallık yaklaşımı değerli hocalarım tek bir yönetim anlayışı yoktur. Durumdan duruma, şarttan şarta, okuldan okula, bölgeden bölgeye göre değişiklik gösterebilen liderlik anlayışıdır. Buradaki en önemli faktör, liderin başarısını etkileyen en önemli faktör nedir diye sormuş. İçinde bulunan koşullar ve ortamda liderin uyumu nedir? En önemli farktır. Lider buna uyum sağlayabiliyorsa zaten ne yapacaktır? Oranın üstesinden fazlasıyla gelecektir. Soru altı. Karabulut Hoca okulda yaşanan bir disiplin olayından sonra tüm öğretmenler arkadaşlar sorunları halının altına süpürmeyelim. Bir sorun varsa onu konuşmaktan, tartışmaktan korkmayalım. Okulumuzda sessizlik değil, seslilik istiyorum demiştir. Karabulut Hoca bu sözleriyle örgütlerde tehlikeli bir durum olan hangi kavramın oluşmasını engellemeye çalışmaktadır? Burada Karabulut Hoca değerli hocalarım örgütsel sessizliği engellemek, önlemek ve tedbir almak amaçlı bu ifadeleri kullanmıştır. Örgütsel sessizlik şudur: çalışanların sorunlarını, fikirlerini veya endişelerini olduğu halde bunları yönetime bildirmemeleri, susmayı tercih etmeleridir. Karabulut Hoca konuşmaktan korkmayın diyerek bu durumu engellemeye çalışmaktadır diyoruz. Cevabımız C seçeneği örgütsel sessizlik olacaktır. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi okul yöneticisinin insan kaynakları yönetimi kapsamındaki görevlerinden biri değildir? Hangisi insan kaynakları yönetimi e, özelliklerinden aslında biri değildir? Bunu arıyoruz. A seçeneğine baktığımızda değerli hocalarım seçeneği seçeneğe gideceğiz. Aday öğretmenin yetiştirilmesi insan kaynakları yönetiminin nedir? Personel yetiştirme e, özelliklerinden biridir. Personelin hizmet içi eğitim ihtiyaçlarının hissedilmesi, belirlenmesi ve karşılanması bunlardan biridir. Öğretmenin özlük haklarının takibi bunlardan birisidir. Personelin motivasyonu artırılması bunlardan birisidir. Ama okulun elektrik ve su faturalarının ödenmesi nedir? Bunlar işletmecilik veya mali işler bütçe yönetimi kapsamında değerlendirilmektedir. İnsan kaynakları yönetimine bir alakası yoktur. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru sekiz. Karabulut Hoca okulun bahçesinde öğrencilerin kullanımı için bir kamera yaptırmak istemektedir. Ancak ödenek yoktur. Karabulut Hoca mahalledeki esnafları tek tek gezerek durumu anlatmış. Kimisinden kereste, kimisinden boya, kimisinden işçilik desteği alarak kamelyayı imece usulüyle yaptırmıştır. Karabulut Hoca'nın çevre ile kurduğu bu ilişki ve kaynak yaratma becerisi okulun hangi çevresel faktörleriyle etkileşimine örnektir? Karabulut Hoca'nın buradaki bu durumu ekonomik çevre ve yerel toplumu ne yapmaktır? Bu işte e, kullanmak, değerlendirmek ve işe koşmaktır diyoruz. Cevabımız B, e, B seçeneği ekonomik çevre ve yerel toplum olacaktır. Soru dokuz. Okul müdürünün yetkilerini tamamen kendinde topladığı, aslarına söz hakkı tanımadığı ve ben ne dersem o olur anlayışıyla hareket ettiği liderlik stili X ve Y kuramlar açısından hangisine yakındır? Burada değerli hocalarım bu iki kuram da kime aitti? Max Gregor'un yönetim kuramlarıydı. Max Gregor X ve Y kuramlarının koruyucusu. X kuramında tam otokratik bir yapı vardır hocalarım. Bütün görevleri e, ast, e, asta topladı. Söz hakkı, pardon, e, astlara söz hakkı tanımadı. Bütün yetki üstte topladı. Ben ne dersem o olur anlayışın hakim olduğu e, bir yönetim anlayışıdır ve e, yetki kimseye devredilmez anlayışı vardır. X kuramı olacaktır. Soru on. Karabulut Hoca öğretmenler odasına bir öğretmenin başka bir öğretmene senin zümren zaten çalışmıyor, bütün yük bizde diyerek sesini yükselttiğini duyar. Olay anına müdahale edip taraf tutmak yerine her iki öğretmeni de odasına davet eder ve şu an ikiniz de gerginsiniz. Birer kahve içip sakinleşelim. Sonra sorunun asıl kaynağını verilere dayanarak konuşalım der. Karabulut Hoca'nın bu yaklaşımı kriz anında hangi yöntemi kullandığını gösterir. Bakın ne yapmış? E, tartışma halinde olan, e, alevli olan iki öğretmenin tartışmasına şahit olan Karabulut Hoca ne yapmış? Müdahale edip taraf tutmak yerine bir adaletli davranmış. Her iki öğretmeni odasına davet etmiş. Sonra ne yapmış? İkisinin gergin olduğunu belirterek önce bir kahve içmelerini, yani bir soğutma işlemi yapmasını istemiş. Daha sonra da biz ne yapacağız? Olayın verilerine dayanarak konuşuruz, değerlendiririz demiştir. Burada ne yapmış? Soğutma ve erteleme yapmış. Soğutma ve erteleme durumu şudur hocalarım. Öfke ve duygu yoğunluğunun yüksek olduğu anlarda sorunu hemen çözmeye çalışmak yerine tarafların sakinleşmesini sağlamak için zaman kazanmaya, soğutmaya veya kontrolü erteleme işlemine biz ne diyoruz? Soğutma ve erteleme diyoruz. Cevabımız B seçeneği olacak. Soru on bir. Bir okul yöneticisinin okul çevre, çevrenin merkezidir ve okulun kapıları mesai saatleri dışında da halkın eğitimine açık olmalıdır. Görüşü aşağıdakilerden hangisi ifade edilir? Okul çevrenin merkezidir. Okulun kapıları mesai saatleri dışında da halka açık ise o zaman okul hayat boyu öğrenme yeridir diyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru on iki. Karabulut Hoca okuldaki öğretmenlerin kendi aralarında sürekli WhatsApp grupları üzerinden yazıştıklarını ancak resmi toplantılarda fikir beyan etmediklerini fark etmiştir. Bu gayri resmi iletişim kanalını yasaklamak yerine öğretmenlerin bu enerjisini okula yönlendirmek için Dijital Fikir Kutusu adında bir grup kurmuş ve burada okul için en çılgın fikirlerin bile özgürce paylaşılabileceğini söylemiştir. Karabulut Hoca'nın bu hamlesi yönetimde hangi iletişim kanalını resmileştirme çabasıdır? Burada Karabulut Hoca'nın yapmış olduğu bu durum gayri resmi informal iletişimin e, resmileştirmeye çalıştığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. WhatsApp grupları, dedikodu mekanizmaları gibi yapılar informal iletişim kanallarıdır. Yönetici bunları yasaklamak yerine koruma, faydalı hale getirmeye ne yapmıştır? Çalışma girişiminde bulunmuştur diyoruz.
Soru on dört. Karabulut Hoca okulundaki bilişim teknolojileri öğretmeniyle konuşurken öğretmenin yapay zeka konusundaki bilgisinin kendisinden çok daha fazla olduğunu görmüştür. Karabulut Hoca, hocam bu konuda ben öğrenciyim, siz öğretmensiniz. Lütfen bize bir seminer verin, biz de sizden öğrenelim diyerek tevazu göstermiştir. Karabulut Hoca'nın öğretmene tanıdığı bu alan öğretmenin hangi güç türüne sahip olduğunu kabul ettiğini göstermektedir. Burada Karabulut Hoca'nın bilişim hocasının kendisinden daha bilgili e, ve etkili olduğunu görmesi uzmanlık gücünü kabul ettiğini ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Uzmanlık gücü özetle şuydu hocalarım: kişinin sahip olduğu özel bilgi, beceri ve tecrübeden kaynaklanır. Yöneticinin astının bilgisini kabul etmesi onun uzmanlık gücüne saygı duyduğunu ne yapmaktadır? Ortaya koymaktadır diyoruz. Soru on beş. Okul yöneticisinin zaman tuzaklarından kurtulmak için işleri acil ve önemli olarak sınıflandırdığı matris, yani Eisenhower matrisi dikkate alındığında bir yöneticinin başarısı için zamanın çoğunu hangi bölüme ayırması beklenir? E, zaman tuzaklarından kurtulmak için acil ve önemli olarak sınıflandırma yapması, acil değil ama önemli, yani planlama, hazırlık ve gelişim e, bölümüne ayırması olmaktadır, beklenmektedir diyoruz hocalarım. Etkili yöneticiler kriz çıkmasını beklemezler. Kriz çıkmadan önlem alırlar. Planlama yapmak, vizyon geliştirmek gibi acil olmayan ama önemli işlere odaklanırlar. Sürekli krizi çözen yönetici yorulur ve zamanla tükenerek ne olacaktır? İşinden soğuyacak, sessizleşecek ve yabancılaşacaktır. Bundan dolayı bu tarz e, durumları yapmak her zaman yöneticinin faydasına olacaktır. Soru on altı. Okulda yapılan bir deneme sınavında sınav sorularının bir yayın evi tarafından önceden bazı öğrencilere verildiğine dair dedikodular çıkmıştır. Karabulut Hoca bu durumu duyar duymaz kol kırılır, yen içinde kalır dememiş, derhal resmi bir soruşturma başlatmış ve durumu üst makamlara bildirmiştir. Adaletin olmadığı yerde eğitim olmaz diyerek süreci şeffaf yürütmüştür. Karabulut Hoca'nın kurum içindeki etik dışı veya yasa dışı bir durumu yetkili makamlara bildirmesi davranışı literatürde nasıl adlandırılır? Literatürde değerli hocalarım bilgi uçurma, ifşa etme ya da orijinal adıyla whistleblowing olarak ne olmaktadır? Adlandırılmaktadır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Burada değerli hocalarım olay şudur. Bir örgüt üyesinin örgüt içindeki yasa dışı, ahlak dışı veya gayrimeşru uygulamaları kurum içi veya kurum dışı yetkililere ifşa etmesi ve bildirmesi durumuna biz bilgi uçurma, ifşa etme, düdük çalma isimlerini ya da ifadelerini de kullanabiliyoruz. Soru on yedi. Öğretmenlerin motivasyonunu açıklayan Vroom'un beklenti kuramına göre motivasyon üç bileşenin çarpımıdır. Motivasyon eşittir beklenti çarpı araçsallık çarpı valans, yani değer verilen iş olarak e, ne olmaktadır? Formüle edilmektedir. Vroom'a göre e, motivasyon e, beklenti dediğimiz olay nedir hocalarım? Beklenti çaba göstersem yapabilirim ifadesidir. Beklenti nedir? Ben bu işte çaba göstersem yapabilirim? Bunu hemen bir örnek üzerinden formüle edelim. Araçsallık şudur hocalarım. Bu çaba gösterip yapmayı hedeflediğim şeyi yaparsam ne olacaktır? Bunun karşılığında ödül alırım. Valans dediğimiz olay ise A seçeneğini buraya ekleyeceğiz. Cevabımız A seçeneği valans olacak. Değer olacak. O zaman bu işin sonucunda yaparsam alacağım ödül ne yapacaktır? Benim için değerli olacaktır. Bunların hepsinin çarpımı beni ne yapacaktır? Tabii ki motive edecektir diyoruz. Soru on sekiz. Karabulut Hoca okulun koridorlarında dolaşırken öğrencilerin hazırladığı resim sergisini incelemiş ancak panoların çok yüksekte olduğunu, küçük sınıf öğrencilerin resimleri göremediklerini fark etmiştir. Hemen müdür yardımcısına hocam biz bu okulu kendimiz için değil çocuklar için yönetiyoruz. Her şey çocuğa görelik ilkesine uygun olmalı diyerek panoların boyutunu indirmiştir. Karabulut Hoca'nın bu yaklaşımı öğretim ilkelerinden Ö Y T'den hangisiyle ilgilidir? Öğrenciye görelik, düzeye uygunluk e, ilkesiyle açıklanabilir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru on dokuz. Bir okul müdürünün okulun güçlü ve zayıf yönlerini çevredeki fırsat ve tehditleri belirlemek amacıyla yaptığı stratejik analizi hangisidir hocalarım? SWOT analizidir. SWOT analizinde e, güçlü yönler, zayıf yönler, e, tehditler ve fırsatlar dediğimiz kodlamayla bu analiz yapılmaktadır. E, amaç nedir burada? Zayıf, güçlü yönlerimizi, fırsatları bulup tehditleri de devre dışı bırakmayı hedeflemektedir. Soru yirmi. Yıl sonu yaklaşırken öğretmenler yorgunluk belirtileri göstermeye başlamışlar. Karabulut Hoca öğretmenlerin motivasyonu artırmak için klasik bir toplantı yerine hafta sonu okul bahçesine ailelerin de katıldığı bir bahar kahvaltısı düzenlemiştir. Burada iş konuşmaya yasaklanmış, sadece sosyal paylaşıma izin vermiştir. Karabulut Hoca'nın bu etkinliği Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde hangi basamağa denk gelmektedir? Burada değerli hocalarım Maslow'un e, ihtiyaçlar hiyerarşisine baktığımızda bir neydi? Fiziki, fizyolojik ihtiyaçlar. İki, ikinciye baktığımızda değerli hocalarım güvenlik. Üç, ait olma. Dört, e, saygınlık, statü kazanma ve beş, kendini gerçekleştirme. Burada e, sosyal paylaşma izin vermesi, insanların bir araya gelip kaynaşmasını sağlamak istemesi değerli hocalarım nedir? Ait olma ve sevgi ihtiyacını karşılamayı hedeflemektedir diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru yirmi bir. Yönetim biliminde Pareto ilkesi yani seksene yirmi kuralı okul yönetimine uyarlandığında aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Burada değerli hocalarım sorunların yüzde sekseni nedenlerin ise yirmi, yüzde yirmisinden kaynaklanarak çözüme gidilir ilkesi vardır. Ee, burada sonuçların büyük bir kısmı yüzde seksen, nedenlerin küçük bir kısmı ise yüzde yirmiden kaynaklanmaktadır. Yönetici o kritik yüzde yirminin kök nedeni bulup çözerse sorunların yüzde sekseni halletmiş olur. Yani siz burada yüzde yirminin nedenlerini bulup hallederseniz yüzde seksen de kendiliğinden hallolmuş anlayışı ve e, durumu vardır. Soru yirmi iki. Karabulut Hoca okulda sürekli benim dediğim dedik diyen ve her şeye itiraz eden bir öğretmene öğretmenle çalışmaktadır. Karabulut Hoca Bay X'i dışlamak yerine ona okulun sosyal etkinlikler kurulu başkanlığı görevini vermiş ve hocam enerjini ve eleştirel bakış açını burada kullanmanı istiyorum demiştir. Bay X sorumluluk aldıktan sonra eleştirisini yapıcı hale getirmiştir. Karabulut Hoca'nın uyguladığı bu taktik çalışma yönteminde yönetiminde ne adla ifade edilmektedir? Burada kooptasyon dediğimiz kapsama ve elde etme tekniğini kullanmıştır. E, kooptasyon muhalif olan veya direnç gösteren kişileri karar alma mekanizmalarının içine çekerek veya onlara ünvan görev vererek sisteme dahil etme, böylece zararsız hale getirme ve kazanma stratejisi olarak ne olmaktadır? İzah edilmektedir diyebiliriz. Soru yirmi üç altı yüz elli yedi ile alakalı aradan gelmiş, çözelim. Boşa gitmesin. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların kurumlarıyla ilgili resmi konularda basına, haber ajanslarına veya radyo televizyon kurumlarına bilgi veya demeç verebilmek için kimden izin almaları gerekir? Yetkili bakan veya valinin kendisine izin vermesi gerekiyor. Aksi halde yaptığı bu iş nedir? E, suç olarak karşımıza çıkmaktadır. yirmi dört. Karabulut Hoca bir öğrencinin devamsızlık mektubunu veliye göndermiş ancak veli mektubu elime geçmedi demişti. Karabulut Hoca'nın bunun üzerine söz uçar yazı kalır. Yazıda kaybolan kaybolabilir ama kayıt kaybolmaz diyerek tüm resmi yazışmaları doküman yönetim sistemi olan D S üzerinden ve iadeli taahhütlü posta ile yapmanın önemini memura anlatmıştır. Bu durum bürokrasinin hangi özelliğinin önemini vurgulanmıştır hocalarım? Burada biz bürokrasinin yazılı belge ve arşivcilik özelliğinin önemini ne yaptığını, vurguladığını hep beraber görebiliyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru yirmi bir. yirmi birinci yüzyıl eğitim yöneticisinden beklenen sadece okulu yöneten değil, aynı zamanda dijital dönüşümü kavrayan Endüstri dörtte sıfır ve Toplum beş sıfır kavramlarına hakim, veriyi analitik olarak kullanabilen liderlik türü aşağıdakilerden hangisi olarak adlandırılmaktadır? Değerli hocalarım, burada tamamen dijitalleşen bir liderlik anlayışı görüyoruz. E-liderlik dediğimiz dijital liderlikte bilgi ve iletişim teknolojilerini yönetim süreçlerine entegre eden, sanal ekipleri yönetebilen ve dijital çağın gerektirdiği yetkilere sahip liderlik türü ne olmaktadır? Ön plana çıkmaktadır. Cevabımız B seçeneği e-liderlik yani dijital liderlik olacaktır. yirmi beş soruluk eğitim yöneticisinin yeterlilik alanları ve liderlik kuramlarına yönelik genel tekrar testimizi tamamlamış olduk. Karabulut Hoca olarak beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür eder. Kolaylıklar dilerim. İyi günler hocalar.